Evet. Çınar bebek Azra'nın saçlarını kurutuyor. Değil mi oğlum? Değil mi? Başla başla çabuk hadi. Çabuk. Azra'yı da kurut. Azra'yı da kurut. Azra'yı da kurut oğlum. Ne yapıyorsun sen Çınar? Uuu. Kur- kuruttun mu? Biraz daha kurut oğlum. O kadar olmaz ki hemen çabuk. Biraz da tarakla tara. Olmaz mı? Hav havı da tara. Hav havı yapmadın ama. Hav havı da getirelim mi yanına? Hav havı da yanına getirelim mi? Al bakayım kucağına bir hav havı. Dikkat et düşme. Heh. Aldın mı? Şimdi o hav havla fön makinesini çalıştırıp kurutabilirsin. Fön makinesini çalıştır şimdi. Nerede makinemiz? Tamam. Evet, makineyi alıyorsun şimdi. Evet. Şimdi hav hava kurut. Hav hava kurut oğlum. Kafasına da tut oğlum. Kafasına da tut. Aferin Çınar'a. Sen kendi kafana değil oğlum. Hav havın kafasına. Aferin sana. Ben de ne yapıyor bu Çınar diyorum ya. Yapma öyle. Öyle yapma Çınar. Hani hav havı kurutmuyorsun ki sen. Çınar. Buraya bakar mısın? Heh, aferin. Kafasına kafasına aferin aferin aferin. Bitti mi? Bir bana bak o zaman. Bir bye bye diyelim oğlum. Demeyelim mi? Ha, daha devam mı edeceksin? Tamam. Çınar kendini mi kurutuyorsun şu anda? Hav hav kurudu mu Çınar? Kuruduysa onu Azra'nın yanına al. Azra'da şimdi sıra.